Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Sabahımız 2 saat bahçede ustalarla sohbet ederek geçti. Çünkü bahçemize sonunda yaptırıyoruz. Zılgı çalasım geldi. Yarın inşallah ustalar gelecek ve artık böyle yıkım döküm başlayacak. Anlaştık. Yani sonucu ben de sizinle çok merak ediyorum. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Öyle bir ay falan sürmeyecekmiş. Dedi biz 2 hafta 3 haftaya bitiririz en kısa zamanda ama yağmura falan da bağlı dedi. Serhat bugün izinli, öndeki çimleri biçiyor makinayla. Ondan sonra da ufak tefek işte skip gelecek. Geçen hafta sipariş vermişti. Böyle sarı bir çöp konteyneri. Onu sipariş verdi. O gelecek. Bahçeyi biz bugün temizleyeceğiz. Yani bütün pisliklerden arınacak. Gerçi sürekli yapıyoruz ama bazen benim böyle bir şey atmama huyum var. <laughs> O huyumu artık vazgeçmem lazım. Çünkü para verip kıyıp, yani para vererek alıyorum. Çocuk eşyaları da çok pahalı biliyorsunuz. Ondan sonra onlara böyle hani çocuklar kullanmasa bile ya geçen hafta kullanıyordu işte diyerekten atmıyordum. Ama artık bugün yani son onları atacağım. Bu arada ekmeğim inşallah yanmadı. Heh, yanmamış. Serhat'la kendime hemen bir ekmek arası sandviç yapacağım çünkü acıktık. Bir şeyler yiyelim. Ben çamaşır, 2 posta çamaşır vardı, siyahlar ve beyazlar. Onları katladım. Onları yerleştireceğim. Işık gidince ne kadar kötü göründü. Onları katladım, yerleştireceğim yukarıda. Biraz da böyle şeyim, rahatsızım. O yüzden çok böyle yavaştan alacağım bir şeyleri. Koridor için büyük bir ayna sipariş verdim. Sipariş vermedim. Facebook Market'ten aldım. İkinci el. Umarım çok güzel. Kadın dedi burada yaşıyor. Dedi ben kendim getiririm dedi sana. Öyle onu getirecek. Ondan sonra okul öncesi de ben banyo, tuvalet için küçük bir ufak ayna görmüştüm. Yine Facebook Market'ten. Oradan gidip alacağım onu kendim. O başka bir yerde yaşıyor. Ben böyle tam kızarmış seviyorum. Öyle yani işler güçler bugün biraz telaşlı olacak. Ay. Serhat'a şimdi ben bu Serhat'ın sevdiği süt yağı peynirden koyacağım. Wow. Şunu kapatayım. Anam ne kadar bahçe büyük göründü. Wow babe. Ne kadar büyük göründü bu sadece bile bu kısmı.
Is it?
Gel buradan bak.
Wow. Look at that much space. Yine bu taraf bu taraftan daha temizmiş. Benim düşündüğüm şey mi düşünün?
Ne?
Bunu yıkmadan yapabilirler mi orayı?
Nasıl yıkım?
Çünkü temiz görünüyor bunlar. Bu. Ha?
Zaten komple yıkmayacaklar ki.
Hı.
Sadece düşeceği kadar yıkacak.
Yani. Burası nasıl açıldı böyle? Kocaman oldu. Bakın bir de bu taraftan göstereyim. Bayağı, bilmem ne kadar gördünüz ama. Skip de hala gelmedi ya. Gelse hepsi gidecek.
Git böyle milletin okuldan gelme saatine denk gelmez.
İnşallah.
Yoksa yer olmaz. Sen de arabanı çekeceksin. İki arabayı da oraya koyalım.
Ben... Ha şu şey çadırlarımızı atma yanlışlıkla. Yani inşallah getirmezler o zaman. Skip geldi. Serhat buradaki hepsini koydu. Daha da yapmaya devam ediyor. Bayağı yoruldu. Buranın hepsini komple söktü. Burayı da söktü. Güzel oldu. Ben de çocuklara aldım geldim. Biraz halsizdim. O yüzden pek video çekmedim gündüz. Yani Serhat'a yardım etmek isterdim açıkçası ama pek halim yoktu. Şimdi yağ koydum biraz kızarsın. Patates kızartacağım. Bir de köfte var. Köfte yapacağım. Ekmek arası yapacağım ama burger gibi yapacağım. Çocuklar öyle seviyor. Biraz peynir aldım şimdi. Peynir böyle arasına koyacağım. Güzel olur. Ben de çok acıktım. Atıştırmadım hiçbir şey bugün. Yer kaplamasın diye. Kırıyor çöpü. Kırdı. İş başında. Babe gözüne dikkat et. Burası ne güzel oldu ya. Komple açıldı bakın. Koskocaman yer oldu. Yağ kızarmaya başladı. Kokmaya başladı çünkü. Altını kısacağım. Çünkü hemen kızarmasın. Bu sefer yanıyor. Şöyle bunu da çıkardım. Herkese günaydın arkadaşlar. Ertesi günden açmak zorunda kaldım. Dün fazla bir şey çekmediğimi fark ettim. O yüzden bu sabah biraz böyle devam edeyim ki bir şeyler <laughs> yayınlayayım. Yoksa yine başlayacaksınız Ezgi yavaştan yine kayboluyorsun diye. Vallahi yetiştiremiyorum. Ne yalan söyleyeyim ya. Yani gerçekten Bilmiyorum. Yetiştiremiyorum ben artık hiçbir şey. Eskisi kadar kolay olmuyor. Çocuklar küçükken sanki daha kolaydı. Şimdi daha da zor. Şu kocamı da iyi ki kahveye alıştırdım yani. Sürekli benden kahve istiyor her gün. Kendi bana yapacağını ben yapıyorum. Bir de içmiş bu ikinci kahvesi şimdi. Ustalar geldi arkadaşlar. Bahçeyi de yıkım döküme başladılar. Ben çok heyecanlıyım. Benimle birlikte heyecanlı olan arkadaşlar da var. Çünkü Instagram'da böyle yazışıyoruz. Heyecanla bekliyorsunuz siz de benim gibi.
Şey güzel azaldı. Yaparız. Evet.
Ja, warte.
Şey var bizde ya. Bir extension cord.
Küçük extension var ya,
Ya.
Böyle kahvemi aldım. Evde tadilat olunca ev birbirine giriyor. Bu arada burası komple bitti. Boyandı. Çok da güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Buraya şimdi dekor malzemesi birkaç tane düşünüyorum. Fotoğraf mı koysam? Çünkü raf falan koyamıyorum burada. 3 tane kapı açıldığı için ve sürekli şu orta kapı zaten kullanılıyor. Çamaşırlar için. Orası da zaten tuvalet kullanılıyor. Bu kapı da içten açıldığı için buraya raf falan koymak biraz şey olacak, zor olacak. O yüzden şey düşündüm, böyle ya fotoğraf ya da ayna falan düşünüyorum. Böyle küçük bir şeyler düşünüyorum ufak tefek. Onu şimdilik bırakacağım. Çünkü ufak ufak her şeyi yapıp öyle dekora başlamak istiyorum. Bu aynayı aldım arkadaşlar Facebook Market'ten dün. Sağ olsun kadın kendi getirdi. Benim düşündüğüm daha ufak bir şeydi ama bayağı büyük geldi. Ben normalde şuraya düşünüyordum bu aynayı aynı bu şekilde ama büyük geldiği için kullanacağım çünkü çok sevdiğim bir ayna. Rengi falan da duvara uyum sağlıyor. Bu arada kullandığım boya rengi Flaxseed, merak edenler oluyor. Dulux mıydı? Evet, Dulux'ın Flaxseed olan rengi. Bunu da şeye düşünüyorum, şu Bu duvara düşünüyorum. Şu duvara böyle kocaman asmayı düşünüyorum. Şu beyaz şey çıkacak oradan. Burayı dedim Serhat'a yine böyle panelini alalım. Ondan sonra sen burayı dedim yine ama uzun uzun paneller düşünüyorum. Burayı öyle yapacağım. Buraya da karar verdim. Taş maş hiçbir şey istemiyorum. Sadece sade böyle orta hizadan gelecek böyle paneller. Alt üstte de uzun uzun çizgiler düşünüyorum. Orasını da öyle düşünüyorum. Buraya da daha karar veremedik ama sanırım aynı şu duvardan bir tane oraya Serhat duvar örecek böyle. Ama bu oturma şekil çok rahat oldu. Biz birkaç gündür bu şekilde kullanıyoruz artık ve çok kullanışlı oldu. Mutfağı görmüyoruz, gözümüzü yormuyor ve daha böyle salon salona benzedi. Çok aydınlık olmaya başladı. Buradan çok ışık almaya başladık. Koltuk olmadığından dolayı. Tabii Can Perde Sarayı'nın böyle bir güzel perdeleriyle de daha güzel oldu yani. Yere kadar gelmesini falan gördük. Artık istediğimizde kapatabiliyoruz. Kapalı şekilde de görebiliyoruz. Ama dediğim gibi ev zaten çok karanlık olduğu için hiç gerek duymuyoruz ve bizim salon dışarıya hiç kimse göremiyor zaten bizi. O yüzden rahatça açık kullanabiliyoruz zaten ışık gelsin diye. Neyse böyle bir update vereyim dedim size. Ama tadilatlar başlayacak. Çok yorgun görünüyorum çünkü öyleyim. Çok yorgunum. Şöyle yapayım, ışık güzel olsun bari, böyle canlı göstersin beni. Çok yorgunum bu aralar. Yüzümden, tipimden de her şeyden anlaşılıyor. Ne diyecektim? Güllü'yle dün görüştüm. Onlar 29 falan gibi gelmeyi planlıyorlardı ama araba hala alamamışlar yani. İstedikleri arabayı başkasına satmışlar falan. O yüzden onlar da daha belli değil ama yani garanti 2 hafta sürer diye düşünüyorum onların gelmesi. İnşallah bahçede o zamana kadar biterse çok güzel olur. Serhat zaten banyo, yukarıdaki banyoyu da yapacak. Çok heyecanlıyım çünkü söyleyeyim, yukarıdaki banyo yine taşları falan fayansları temiz arkadaşlar. Ama o duş kabinin camı o kadar, her şeyi denedim, siz de biliyorsunuz, çok da çektim. Yani kireç şeyini oradan çıkarmak çok zor. Yeni değil ki böyle hani, çünkü kireç su lekelerini biliyorsunuz. Anında böyle, anında bile değil ama haftalık bir temizleme rutininiz olmadığı sürece o orada duruyor ve kalıyor sabit şekilde. Ne denediysem kötü görünüyor ve lastikleri, silikonları falan o kadar hep pis olmuş ki temizlesem bile temiz olduğu belli olmuyordu. O yüzden Serhat dedi ben ona dedi el koyacağım dedi, devralacağım. Ama dediğim gibi yavaş yavaş yapacağız. Öyle acelemiz yok. İlk önce bahçe, buralar ufak ufak. Umarım artık yazdan sonra tam bitmiş bir şekilde kullanabileceğiz. Eve ilk geldiğimizde kalıcı ev diye hem düşünüyorduk hem düşünmüyorduk. Biraz kararsızdık açıkçası. Serhat'ın <clears throat> Biraz <clears throat> ikna etmem uzun sürdü. Ama artık kalıcı olarak düşünüyoruz burada yani. Bilmiyorum, Allah bize daha neler gösterir, ne kısmet eder bilmiyorum. Yarın bir gün ne olur hiçbirimiz bilmiyoruz ama şimdilik planlarımız öyle. Çocuklar burada büyüsün istiyoruz. Çünkü yerimiz çok güzel. Evimizin olduğu bölge çok güzel, çok sakin. Komşularımız falan çok iyi. Biliyorsunuz çok güzel yeşillik alanlar var. Orman hemen yanımızda, komşularımız iyi falan. Memnunum yani. Öyle. Yani şimdiki planlar hep böyle. Ben de şimdi oturacağım ve bu videoyu editleyeceğim. Ondan sonra gün içinde neler olur artık çekerim. Böyle. Makineyi boşaltacağım şimdi. Evde tadilat varken böyle evin işi de kalıyor gibi hissediyorum. O yüzden evde tadilat yokmuş gibi hissedeceğim. <laughs> Ve de bunları yerleştireceğim. Ondan sonra çok işim var evin içinde. <coughs> Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce 2-3 kişiden aynı yorum geldiği için onu cevaplayayım dedim. Merdivenin şu köşesine TV ünitesi diyorsunuz. Asla olmayacak bir şey arkadaşlar. Çünkü salon burada ve dediğiniz gibi yapsam kamerada çok fazla görünmüyor belki ama TV olduğu yer orada olursa çok komik olur. Yani bence asla olmayacak bir şey ve direkt ses yukarıya çıkıyor. Yukarı dediğinde 15 basamak yani çocukların uyuduğu yer. Olmaz yani, koltuklara da çok uzak durur ve bence olmaz. <laughs> Ama böyle tatlış oldu, ben seviyorum yani, böyle güzel, böyle kullanmaya devam edeceğim. Videoyu da sonlandıracağım arkadaşlar. Yorumlarınıza da aynı zamanda bakıyordum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım yarın daha verimli bir video çekebilirim. Hoşça kalın. Öpüyorum çokça. Bay bay.